Sadaka değil, lütuf değil, istiyoruz. Sadaka değil, lütuf değil, hak istiyoruz. Sadaka değil, lütuf değil, hak istiyoruz. Sadaka değil, lütuf değil, hak istiyoruz. Teşekkürler arkadaşlar.
Değerli basın mensupları. Bugün burada bildiğiniz gibi yapılan maaş zamlarının aile hekimlerine yansıtılmaması nedeniyle toplandık. Şanlıurfa Aile Hekimleri Derneği, Şanlıurfa Tabip Odası, Birlik ve Dayanışma Sendikası ve Hekimsen olarak buradayız. Memur zammı %17,5 artı seyyanen olarak yapıldı. Fakat aile hekimlerine bu oran yansıtılmadı. Seyyanen denilen zam ilave ödeme olarak çıktı ve birçok 657 dışındaki başta aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanları olarak personeli kapsamadı. Bu nedenle burada toplandık. Şimdi ilk açıklamayı yapmak üzere Şanlıurfa Aile Hekimleri Derneği adına Doktor Serdar Berut hocamızı çağırıyorum. Teşekkürler.
Merhabalar. Lütuf değil, sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Bizler aile sağlığı merkezinde görev yapan aile hekimleri, aile sağlığı çalışanı, ebe, hemşire, tıbbi sekreter, ATT ve ASM personelleriyiz. Aile sağlığı merkezlerinin 25 üzeri kalem halinde sabit gideri bulunmaktadır. Son 5 yıl içerisinde bu giderlerin enflasyon artışı yanında ASM giderleri için ödenen gider ödemesi artışı çok geride kalmıştır. Birçok aile hekimi, ebe, hemşire asli kadrosuna dönmüş, birçok ASM kira, elektrik faturasını ödeyememekte, standart sağlık hizmeti verilecek tıbbi ve hijyen malzemesini alamamakta, artan personel giderleri nedeniyle de birçok ASM personel işten çıkarmaktadır. Son 5 yıl içerisinde resmi tüfe artışı %331, asgari ücret artışı %611, kira artışı %400 olmuşken ASM giderleri için yapılan artış sadece %330 olmuştur. Aradaki fark artık hekimlerin kendi hak edişlerinden sağlanır noktaya gelmiştir. 5 Temmuz 2023 tarihinde açıklanan %17,55 zam oranı ve 8077 TL ek ödeme, aile hekimliği çalışanların hak edişlerine ve hizmetin yürütülmesi için gerekli ASM gider ödeneğine oransal artışı tam bir hayal kırıklığı olmuştur. Aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarının sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde yapılacak düzenlemelerle hak ediş ve gider ödeneklerinde iyileştirme yapılmadığı takdirde sistemden çıkışların artacağını ve sistemin tamamen çıkıp tıkanacağı bir gerçektir.
İvedi olarak 5 Temmuz 2023 tarihinde açıklanan 8077 TL ek ödeme tavan ücrete yansıtılmalı ve emekliliğe etkisi olacak şekilde yeniden düzenlenmelidir. Ayrıca aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde yer alan hem aile hekimleri hem de ASÇ'lerin ilk 1000 puana kadar olan temel hak ediş katsayısı acil olarak %100 arttırılmalı. Eşdeğer meslek gruplarının temel ücretlerinin altında bir hak ediş alınması önlenmeli. Aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarının 1000 puan üzeri hak ediş kalemi katsayısı mevcut açıklanan memur zammından bağımsız olarak %50 arttırılmalı. ASM gider ödeneği oranları tüm ASM sınıflarına yapılacak değişiklikle %50 acil olarak arttırılmalı. Sosyoekonomik gelişmişlik düzey ödemesinde bölge oranları deprem bölgesi öncelikli olmak üzere güncellenmeli ve çarpan katsayısı %100 arttırılmalı. Destek ve teşvik ödemesi ulaşılabilir, bilimsel, gerçekçi oran ve kriterler ile yeniden düzenlenmeli, tüm aile hekimliği çalışanlarının alabilmesi sağlanmalı. Destek ve teşvik ödemesinde aile sağlığı çalışanları için belirlenen tavan ücret oranı %3'ten %21'e çıkarılmalı. Aile sağlığı çalışanlarının için belirlenen hak ediş ücreti üst limiti tavan ücretin 1,5 kat uygulaması 3 kata çıkartılarak hak ediş üst limiti sınırlaması genişletilmeli. Aile hekimliği ve ASÇ'lerden alınan vergi yüzdelik dilimi sabit olmalı ve bu oran en fazla %20'yi geçmemelidir. Teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmak üzere Birlik ve Dayanışma Sendikası adına Doktor Hacı Yusuf Eryazgan'ı çağırıyorum.
Sayın basın mensupları, değerli arkadaşlarım, değerli aile hekimleri, değerli aile sağlığı çalışanları, yine bir oldu bittiyle hekim maaşı, sağlık çalışanı maaşının ödenmesi noktasında sıkıntıyla karşı karşıyayız. Birlik Dayanışma Sendikası olarak yaklaşık bir sene önce Anayasa Mahkemesi ve Danıştay'da iptal ettiğimiz yönetmelik üzerine yeni bir kanun taslağı da torba yasayla tekrar getirilmekte. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Getireceğiniz taslakta aile hekimlerine, aile sağlığı çalışanlarına dokunmayan her şeyi yine tekrar eylemlerle, mahkemelerle iptal edeceğiz. Mücadele ederek hakkımızı arayacağız. Biz kesinlikle lütuf istemiyoruz, sadaka istemiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımız olanın peşindeyiz. Teşekkür ederim. Şimdi sayın basın mensupları, değerli arkadaşlar, Şanlıurfa Tabip Odası adına Bulut Bey'i davet ediyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli meslektaşlarım, değerli katılımcılar. İktidarın emekçinin koşullarını iyileştirme gibi bir derdi olmadığını, sadece algı yaratarak seyyanen zam aldatmacasıyla reel enflasyonun çok altında bir zam teklifiyle yeniden görmüş bulunmaktayız. Yıllardır birçok kalemde sağlık emekçilerine yapılan ödemelerin emekliliğe yansımaması ve enflasyon karşısında daha teklif sunulmasından bir gün sonra yapılan zam yağmurlarıyla eridiğini görüyoruz.
Aile hekimi meslektaşlarımızın birçok kalemde yaptıkları cari giderlerde asgari ücret, sigorta primleri, sarf malzemeleri karşılanamaz hale geldi. Verilen cari ödemelerin zamlar karşısında erimeye başlaması nedeniyle aile hekimliği sistemi yürütülemez hale gelmiştir. Burada Sağlık Bakanlığı ve meclise sesleniyoruz. Devlet memurlarına yapılacak ücret artışı temel maaşlar üzerinden yapılmalı. TÜİK'in açıkladığı algı enflasyonu değil, sokaktaki gerçek enflasyon değerlerine göre yapılmalıdır. Ayrıca tek kalemde emekliliğe yansıyacak temel ücret talebimizi buradan bir kez daha tekrarlıyor, mücadelemizi haklarımızı alana kadar sürdüreceğimizi bir kez daha bildiriyoruz.
Sadaka değil, lütuf değil, istiyoruz.
Sadaka değil, lütuf değil, hak istiyoruz.
Sadaka
değil, lütuf değil, hak istiyoruz.
Sadaka değil,
lütuf değil, hak istiyoruz.
Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ederim.